Kalabalık ya.
Biraz da toplam.
Isınma problemi hiç yaşamıyoruz başkanım.
Ya güvenli, konforlu, temiz.
Evet. Evet.
Konyalı her şeyin en güzeline layık inşallah. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Türkiye'nin en büyük coğrafyasında ve nüfus olarak 6. büyük ilinde hizmet yürütüyoruz. Toplu ulaşım hizmetleri en öncelikli hedeflerimizden birisi. Burada iki önemli hedefimiz var. Birincisi Türkiye'nin en ucuz ulaşımını sağlamak. Şu an itibariyle fiyat politikamızla büyük şehirler arasındaki en ucuz toplu ulaşımı sağlıyoruz. Coğrafyanın büyüklüğüne rağmen bu konuda kararlılığımıza devam edeceğiz. Çünkü vatandaşımıza toplu ulaşım ücretleriyle ciddi bir aylık destekte bulunduğumuzu biliyoruz. Geçtiğimiz yıllardan itibaren ucuz fiyat politikamıza inşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Bir taraftan da filomuzu güçlendirmekle ilgili çalışmalar yürütüyoruz. 2022 Haziran ayından itibaren filomuza 107 yeni otobüs kazandırmıştık. 407 milyon öz kaynakla aldığımız otobüslerimiz şu anda şehrimizde hizmet üretiyorlar. Bugün itibariyle 20 yeni otobüsü daha hizmete sunuyoruz. 63 milyon bedelle otobüslerimizin finansmanını sağlamış olduk. Böylece toplamda 127 otobüse ve 470 milyon liralık bir satın almayı sağlamış olacağız. Vatandaşlarımızın konforlu bir şekilde toplu ulaşımı kullanmalarını arzu ediyoruz. Büyük şehirlerin en büyük problemi trafik. Trafiği çözmenin yolu da insanların toplu ulaşımı kullanabilmeleri. Onun için bunun hem ucuz hem de konforlu olması lazım. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak hem ucuz hem de konforlu ulaşım için büyük bir gayret gösteriyoruz. Bundan sonra aynı kararlılık ve azimle devam edeceğiz. Günde yaklaşık 100 bin kilometre toplu ulaşımda araçlarımız seferde güzergah kullanıyorlar. Çok büyük bir kalabalık aileyle bu işi yürütüyoruz. Ben tüm çalışma arkadaşlarıma da gösterdikleri hassasiyetten dolayı teşekkür ediyorum. Konyalı'ya en iyi hizmeti vermek için aynı azim ve kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. 20 yeni otobüsümüzün de şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. 2023 yılı için ayrıca filomuza yeni otobüsler katmak için de çalışmalara devam ediyoruz. İnşallah müjdelerimizi de bundan sonra vermeye devam edeceğiz. Şehrimize hayırlı olsun. Rabbim kaza bela vermesin. İyi günlerde kullanılsın inşallah.